Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. World of Tanks oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Daha fazla böyle video istiyorsanız da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Şöyle kaza yaparak başladık. Hemen şuradan çıkarlar zaten. Şöyle görebiliyor muyuz? Evet. Vurduk bir kere. Daha fazla yaklaşmaya gerek yok. Burası iyi. Onu da vurduk. Onu da vurduk. Ölecek o. Bir vuruşu kaldı. Aldık. Güzel. Rakip kolay gibi. Bizi de vurdular. Şöyle bir yer değişikliği yapalım. Buradan gitsek sanırım görürüz karşıyı. Diğeri nerede? Seni gördüm. Çok hızlı gitti. Bizi de gördüler bu arada. Şöyle buraya bakalım biz de. Yine gördüler. Yok, burası pek iyi değil. Biz inelim tekrardan. Canım da iki yüz doksan dokuz. Şuradan vurmayı deneyelim. yüz elli yedi can, yüz on beş
Aracın parçası kritik hasar aldı.
hasar aldık.
Savaştan önce bir tamir çantası takmak kritik isabetlere müdahalede yardımcı olur.
Şunun canı az aslında. Bizimki ölmeden yaklaşırsak, buradan inersek ölmeyiz herhalde. Nasıl düzeleceğim? Düzelmiyor. Tamam, düzeldik şu an. Çok az canı var. Aldık, tamam. İki kişiyi aldık. sekiz canımız kaldı bu arada. Düşünce mi oldu? beşe dört. Biz bir öleceğiz gibi. Ne yapalım? Arkamdan biri geliyor. Şunun on canı kaldı aslında. Şuna bir bakayım ben. Aldılar, tamam. Ne yapalım? O da geliyor buraya doğru. Şuraya saklanalım bir süre. Yine gördüler. Sanırım o gördü. Bir şey olmaz ondan. İki kişi kalmış, tamam. Birisi o. Diğerinin yeri bilinmiyor. Şunu vurabilir miyim? Son otuz canı. Bir kere daha vurursam aldı bizimkiler, tamam. Diğeri de şu yukarıda sanırım. sekiz canla üstüne gidelim bakalım. Nerede gözüküyor mu? Burada. Gördü beni. Buraya bakmıyor. Şöyle alırız bence onu. Kaç canı var? Bana sıkacak, aldı.
Tamam, bizimkiler alır onu ya. Bu ne yapıyor burada? Almışlar, tamam. İlk maçımızı kazandık. Hemen ikinci maçımıza. Şöyle ikinci maçımıza başladık bakalım. Kaça kaç? sekize sekiz. Şöyle ağacı da devirelim. Ben de mi geride beklesem? Sol daha kalabalık. Soldan gidelim bence. Şöyle üstümüzde bir bayrak var. Nerenin bayrağı? Ya da şöyle ortadan mı gitsek? Buradan geçilmiyor mu? Geçiliyor. Şuradan arkalasak mı onları? Ya da onların üstlerini ele geçirebiliyor muyuz? Biri beni gördü. Bunlar da kalabalık. Biri sıktı bana. Tamam. Üstleri şura. Bir gideceğim, merak ettim. Burayı ele geçirebiliyor muyuz? Çıkabilirse. Buradan görebiliyor muyum? Sıkalım şunlara. Kaçıyor. Tamam. Ben bir şuraya bakayım. Zaten bizimkiler yeniyor. Tamam. Bir buçuk dakika var. Burada bekleyelim.
Şuradan belki gözükür. Aldılar onu. üç kişi kaldı. elli beş saniye sonra ele geçiriyoruz. iki kişi kaldı. Son otuz beş saniye. Biri şurada mı? Tamam, şuradaymış. Şöyle vurursak gider mi? Son on beş saniye.
Düşman üssü neredeyse ele geçirildi.
on saniye. üç, iki, bir. Kazandık. Evet, evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olmayı, video beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.